Merhaba arkadaşlar. Şimdiki konumuz şablon projenin kullanılması. Bunun için öncelikle ekanik.com sitesine gidiyoruz. Oradan download sayfasını açıyoruz arkadaşlar. Burada gördüğümüz gibi 3 adet şablon projemiz var. Öncelikle şablon proje nedir? Onu anlatayım. Şablon proje sizin projeleriniz için temel oluşturabilecek, içerisinde master page'in olduğu, hazır ekranların olduğu temel projedir. Bunun üzerine kendi projenizi rahatlıkla geliştirebilirsiniz. Bunun için 3 adet şablon tanımladık. 1024'e 768 çözünürlükte, 1366'ya 768 çözünürlükte ve 1920'ye 1080 çözünürlükte 3 adet şablon projemiz var. Burada arkadaşlar bizim önerimiz 1366'ya 768. Yalnız şöyle bir şey de var. İsterseniz herhangi bir şablon projeyi indirip çözünürlüğünü rahatlıkla ayarlayabilirsiniz. Ayrıca isterseniz şablon proje kullanmadan boş bir Windows Form projesi açıp onda ana sayfaya MasterPage yapıp gerekli diğer düzenlemeleri de yaptıktan sonra rahatlıkla kendi şablon projelerinizi de oluşturabilirsiniz. Hemen başlayalım. İstediğiniz bir şablon projeyi indirebilirsiniz. İndirdikten sonra şablon proje sıkıştırılmış bir şekilde bilgisayarınıza iner ve o sıkıştırılmış dosyayı açarak projenize başlayabilirsiniz. Ben 1366'ya 768 projesini kullanacağım. Sağ tıklıyoruz. Klasörü ayıkla diyoruz. Evet, buradan çift tıklıyoruz. Ve şablon projemizi açıyoruz. Gördüğünüz gibi önümüze hazır butonları oluşturulmuş, HMI Connect yerleştirilmiş, sayfaları ayarlanmış hazır bir şablon proje. Öncelikle bunun bir tanıtımını yapayım size. Burada gördüğünüz gibi PLC'ye bağlantı durumunu gösteren HMI Connect Status nesnemiz. Burada alt sayfaların içerisinde gösterileceği HMI Panel Form nesnemiz. Başlangıç olarak Automatic Form seçili durumda. Kullanıcının login yapabilmesi için bir butonumuz ve sayfalarda geçiş yapmak için navigasyon bölümümüz hazır mevcut arkadaşlar. HMI Connect nesnemizin başlangıçta Connect ve sayfa kapanırken Disconnect komutunun olması gerekiyor. Bunun için formun load ve formun closing olayına kod yazılması gerekiyor. Şablon projemizde bu da hazır. Sağ tıklıyoruz.
Gördüğünüz gibi burada connect komutumuz MasterPage'in load'ında ve closing'inde disconnect komutumuz hazır mevcut. Ayrıca projenizin ard arda iki kez çalışmaması için önlem kodumuz da yazılmış durumda. Tabii ki bizim hedefimiz mümkün olduğunca minimum kodla projemizi bitirmek. MasterPage'e tekrar geliyoruz. Aşağıdan kontrollerimizi istediğimiz gibi projemize ekleyebiliriz. Eğer Visual Studio'da bunlar görünmüyorsa General sekmesini sağ tıklayıp Choose Item ile NikCom HMI DLL ile yükleyerek komponentleri yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kurulum konusunda bunu anlattım. Şimdi şablon projemizin üzerinden hafiften geçelim. HMI Connect nesnemiz var. Gördüğünüz gibi HMI Connect nesnemizin name'i HMI Connect General. Şuradan tıkladığımızda gördüğünüz gibi burada bir tane örnek data block yerleştirilmiş. Buna istediğiniz tagları yerleştirebilirsiniz. Data blokları yerleştirebilirsiniz. Bir tane örnek tag yerleştireyim. Word diyoruz. Start byte'ımızı 2 yapalım. Örnek Word diyelim. Gördüğünüz gibi örnek Word'ü de ekledik. Bu şekilde bunun kullanımını videolarda anlattım zaten. Topluca da ekleyebilirsiniz. Teker teker de ekleyebilirsiniz. Projemizin üzerinden geçelim. Hazır alarm sayfamız, hazır otomatik sayfamız mevcut. Ayrıca arkadaşlar hazır tools'umuz var. Bunun üzerinde küçük bir anlatım yapmak istiyorum. Tools'umuzun içerisinde HMI Connect değişkeni oluşturduk. Bu nedir? Örneğin kod yazmak isteyenler için atıyorum otomatik formunun altına kod yazmak istiyor ama MasterPage'deki HMI Connect General nesnesine erişmek istiyor. Bunun için arkadaşlar Tools'ta statik bir değişken tanımladık. Tools.HMI Connect dediğimizde bu diğer formlardan da HMI Master Page'deki HMI Connect General'a ulaşabiliyor. Bunun atamasını da arkadaşlar, ilk atamasını da Master Page'in load'ında yaptık. Gördüğünüz gibi Master Page'in load'ında HMI Connect nesnesine HMI Connect General'ı ekledik. Daha sonra diğer formlarda Tools.HMI Connect dediğimizde aslında eriştiği nesne HMI Connect General, Master Page'deki HMI Connect General arkadaşlar. Hemen küçük bir örnek yapayım bununla alakalı. Örneğin otomatik formumuzun form load olayına bir tagın değiştirilmesiyle alakalı kod yazmak istiyoruz. Basit bir kod yazalım hemen. Dediğim gibi bizim hedefimiz minimum kod. Ama burada Tools HMI Connect'i anlatmak istediğim için bu kodu yazmak istedim. Örneğin Tools nokta, bakın HMI Connect dediğimde artık bu HMI Connect nesnesi Master Page üzerindeki HMI Connect nesnesi aslında otomatik formdan erişiyorum ve tag list set value diyorum. Hangi tag'a erişmek istiyorum? Bir numaralı tag'a erişmek istiyorum. Bir numaralı tag arkadaşlar, hemen göstereyim. Bir numaralı tag budur arkadaşlar. Tag ID'si 1. Bir boolean adres. Geldik arkadaşlar otomatik forma. Bir numaralı tagın değerini true yapalım. Gördüğünüz gibi şu anda Connect nesnesi aracılığıyla gitti. PLC'ye bir numaralı tag'a true değerini atadı PLC'deki. Yani nedir bir numaralı tag? PLC karşılığı DB1 DBX 0.0. Bu şekilde arkadaşlar Tools HMI Connect'i kullanarak da PLC'ye erişebilirsiniz. Tabii bizim amacımız dediğim gibi minimum kodla projelerimizi bitirmek. Ne yapıyoruz mesela? Atıyorum Master Page'deki tanımladığımız 2 numaralı tag'a Word değeri olarak bir değer gönderelim. Bunun için geliyoruz arkadaşlar. Bir numeric box atıyoruz. Yanına da istersek bir label atabiliyoruz. Geldik. Öncelikle Connect nesnemizi seçiyoruz. HMI Connect General seçtik. Buradan tag seçiyoruz. Örnek Word. Budur arkadaşlar. Artık numeric box'a tıkladığımızda bir önümüze değer giriş ekranı gelir. Girdiğimiz değeri PLC'ye yollar. PLC'deki değeri de burada gösterir arkadaşlar. HMI label ile de yanına açıklama yazabiliriz.
Bu kadar kolay arkadaşlar. Örneğin bir de aşağıda kodla yazdığımız işlemi bir de butonla yapalım. Geldik. Select Connect dedik. Set value dedik. OK dedik. Event'ine geliyoruz. Set bit diyoruz. Buradan tag seçiyoruz. Bu tag'ı butona tıkladığında setlesin. OK dedik. Bu kadar arkadaşlar. Tabi bunların ayrıntıları var. Nedir ayrıntıları? İşte üzerindeki rengi dinamik bir şekilde değiştirmek istiyorsanız dinamik özelliklerden change color yapabilirsiniz. Üzerindeki text'i de dinamik bir şekilde tag'a bağlı olarak değiştirebilirsiniz. Bunları komponentler konusunda anlattım arkadaşlar. Bu şekilde şablon projeyi indirip kendinize bir temel proje olarak alıp projenizi bunun üzerine geliştirebilirsiniz. Ayrıca gelip şablon projede ekstradan HMI Connect nesnesi de tanımlayabilirsiniz. Geldik. Atıyorum aynı PLC'ye tekrar bağlantı yapmak istiyorsunuz ya da başka PLC'ye bağlantı yapmak istiyorsunuz. Buradan yeni bir Connect nesnesi açıp PLC'nin IP adresini girip bağlanabilirsiniz arkadaşlar. Yalnız burada HMI Connect nesnesi için dediğim gibi başlangıçta bir connect ve form kapanırken de bir disconnect komutu gerekir. Onun için de şunu yapmanız yeterli. Geliyorsunuz View Code'a bir connect nesnesi oluşturduğunuzda şunu kopyalayıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Formun load olayının altına connect komutunu giriyoruz. HMI Connect 1. Çünkü bakın arkadaşlar, name'ini buradan görebilirsiniz. Name HMI Connect 1. HMI Connect 1 için NikCom'a Connect komutu uyguladık. Ayrıca HMI Connect için Disconnect komutu uygulayacağız. Geldik buradan kopyaladık.
Evet. Connect nesnesi oluşturduğunuzda arkadaşlar bu iki komutu MasterPage'in load'ına ve MasterPage'in form closing olayına yazmanız yeterli arkadaşlar. Yalnız burada anlatmak istediğim bir ayrıntı da var. Eğer Connect nesnesini birden fazla PLC'ye bağlayacaksanız arkadaşlar, yani şöyle bir kullanım yapmak istiyorsanız ya da bir PLC'ye birden fazla Connect nesnesiyle bağlanmak istiyorsanız arkadaşlar, o kadar NikCom açık olması gerekiyor. Yani nedir bu? Bir NikCom sadece bir PLC'ye bağlanır. Doğal olarak siz bir HMI Connect nesnesi yerleştirdiğinizde arka planda bir NikCom çalışacak. İkinci HMI Connect nesnesini yerleştirdiğinizde aynı NikCom klasörünü kopyalayıp yapıştırırsınız ve NikCom'un içerisine girdiğinizde o NikCom'un portunu değiştirirsiniz arkadaşlar. Burada da o NikCom'a erişecek portu güncellersiniz. Yani gittiniz ikinci bir NikCom'u ayrı bir klasöre yapıştırdınız ve çift tıklayıp çalıştırdınız. NikCom içerisinden portu atıyorum 6000 yapacaksınız. Ve burada da NikCom'a erişeceği portu 6000 yapmanız gerekiyor. Kaç tane PLC'ye HMI Connect nesnesi bağlanacaksa arka planda o kadar NikCom'un açık olması gerekiyor arkadaşlar. Bu ayrıntıyı dikkate alınız lütfen. Geldik arkadaşlar. Diğer formların da üzerinden hafiften geçeyim. Gördüğünüz gibi boş bir formumuz da var. Yeni form da oluşturabilirsiniz. Yeni form oluşturmayı da videoda anlattım arkadaşlar. O videoyu açıp izleyebilirsiniz. Sağ tıklayıp Add dediğimizde New Item'dan yeni form oluşturabilirsiniz. O form üzerinde küçük düzenlemeler yaparak projenize adapte edebilirsiniz. Manuel form bu başlangıç projesi olduğu için içi boş. Bunun için siz projenize göre dolduracaksınız arkadaşlar. Reçete formu, raporlama, security form, ayarlar için formumuz. Bunlar arkadaşlar sizin projenize başlangıç oluşturur. Bu formların erişim komutları da MasterPage'de navigasyon bölümünde hazır yapılmış durumda. Örneğin otomatik için gelip eventine girdiğinizde gördüğünüz gibi bunun komutu hazır bir şekilde yerleştirilmiş durumda. Bu şekilde arkadaşlar şablon projeyi kullanarak projelerinize rahatlıkla başlayabilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.